Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün kardeşlerimiz yirmi dört saat içerisinde otogar yapacaklardı. Otobüs firmaları, otobüsler ve otogarı en iyi yapan kişi yüksek puanı alacaktı gülüm. İlk kardeşimizin dünyasıyla direkt ben hızlıca başlayalım.
Vallahi ben dün demiştim ki aşkım otogarda bizi çay içerken yapın. İnşallah yapmışlardır.
Şimdi nerede kardeşim senin otogarın? Bu kim ya? Has Turizm. Burası mı otogar şimdi? Allah cezanı vermesin. Bir tane otobüsün olduğu, bir tane firmanın olduğu otobüs otogarı mı olur?
Vallahi burası daha çok has fırına benzemiş kardeşim. Otogarla alakası bile yok.
Bilet alma alanı, Siirtlere sınırsız çay. Geç bunları. Geç! Gönlümü kazanmaya çalışıyor arkadaşlar ama sadece İstanbul'dan Siirt'e olan bir otobüs seferi olamaz kardeşim. O yüzden benim buraya puanım üç.
Benim de buraya puanım iki.
Çok merak ediyorum en iyi otogarı kim yaptı ya? Bu kardeşimizin otogarına geldik de modun içinden geçmiş. Oğlum ne kadar büyük bir otogar lan burası. Esenler otogarına benziyor arkadaşlar. üç katlı bir otogar.
Ama ben otogarda otobüs göremedim aşkım. Onu ne yapacağız?
Hem otobüs yok hem de firmalar yok. Bu ne lan? Buradan da geçiş yok. Kardeşim firmalar nerede firmalar?
Biz otogarı kendiniz yapın, otobüsleri modla indirebilirsiniz demiştik. Bu kardeşimiz otobüs yapmamış, direkt otogarı modla indirmiş. Benim puanım sıfır.
Yani benim de puanım sıfır arkadaşlar. Otogarın içine alışveriş merkezi bile yapmış. İkinci katını da yapmış. Üçüncü katını da yapmış. Eyvallah. Yani o yapmamış. Modla yapmış da. Peron bile yok oğlum. İnsan bari dümenden bir peron yapardı. Benim de puanım buraya bir. Sonuç itibariyle arkadaşlar, modu yapmak için bile bir tuşa bastığı için, emek verdiği için bir puanı hak ediyor. Uçağı da güzelmiş. Otogarın tepesi çatısı da güzel ha reis.
Güzel de otobüs yok. Otogara benzetemedim ki ben.
Neyse kardeşim, birazcık daha sen oynama yaparsın burada. Haydi bir sonrakine geçelim. Kardeşim nerede otogarın? Saat altıda otobüsüm var oğlum Zonguldak'a. Oy bak işte on numara beş yıldız ama birazcık daha büyük yapsaydın, peronları yapsaydın ve birkaç tane daha otobüs ekleseydin çok mu zor olurdu kardeşim? Belki birinci olacaktın ya.
Burası bir değişik olmuş ya. Otogara çok benzetemedim. Benzinlik gibi olmuş.
Ben otobüs muaviniyim arkadaşlar. Otobüslerde ikram dağıtırlar ya. İşte ben o ikramı gördüğüm zaman kafamı dümenden çeviriyorum. Muavin beni yamyam sanmasın diye. Çevirdikten sonra yanıma geliyor ya, bir şey ister misiniz beyefendi diyor. Hayır istemiyorum diyorum. Bir daha ısrar etmesini bekliyorum ama çoğu zaman ısrar etmiyor. Benim de moralim bozuluyor. Yamyam olmayalım derken ikramdan oluyoruz. Şimdi gülüm buraya puanın kaç?
Şimdi ben burayı benzinliğe benzettim. Bir otogara benzetemedim. Otobüsü güzel olmuş. O yüzden emek verdiği için benim buraya puanım beş.
Benim de buraya puanım altı güzel kardeşim. Şu anlık birincimiz sensin. Bakalım seni geçebilen olacak mı? Sonrakine geçtik. Kankim hala like atmadıysan videoyu durdur. iki saniye like'ını at gel. G V K Venom'un otogarına geldik şu anda. Kaç tane otobüsümüz var? iki, dört tane otobüsümüz var. Birisi yolculuğa çıkmış bile. Diğerleri otogarda bekliyor hala müşterilerini. Şöyle kapımızı açtık, içeri girdik. Güzel direksiyonumuz var. Yolcu koltuklarımız var. Buralarda neler varmış? Şöyle ufak bir kantin yapmış içeriye. Nereden de alıyoruz oğlum? Giriş neresi?
Aşkım şeyi fark ettim mi? Otobüsleri bile kendisi yapmış, emek vermiş ve mor otobüs yapmış. Benim kalbimi kazandı.
O zaman Ta'ya yüksek bir puan vermemiz gerekiyor. Ama bilet alma yerleri nerede? Firmalar nerede oğlum? Ben burada bir tane metronun gişesini beklerdim. Ulusoy'un gişesini beklerdim. Kamil Koç'un gişesini beklerdim güzel kardeşim. Millet anca burada yemek yesin, tamam mı Taha?
Millet değil o, biziz aşkım. Yemek yiyoruz, çay içiyoruz. Bak.
Geblo ile Ayşo. Onları koysa gülüm harbiden iyi bir puan verecektim de. Şimdilik düşük puan veriyorum. altı.
Altı mı? Az öncekiyle aynı puanı veremezsin buraya bence. Kaç tane otobüs yapmış. İçeri bizi de yapmış. Ben buraya sekiz puan veriyorum.
altı, sekiz daha on dört puan. Bilet alma yeri nerede var? Zırtapoz Niyazi. He, neresi göster. Bu ne oğlum? Hangi firma burası? Bilmiyorsun değil mi? Neyse on dört puanı var arkadaşlar. Sonrakine geçelim. Şu otogarı da hafiften yakayım böyle. Oo, sen ne diyorsun oğlum? Sen manyaksın. Sen kafayı yemişsin. Böyle bir otogar olabilir mi kardeşim?
Mod mu aşkım sence bu?
Ya modsa mod gülüm. Böyle bir otogar olamaz.
Böyle bir otogar olabilir. Modsa mod olduğunu söylesin. Ben puanımı ona göre vereceğim. Modmuş bak.
Söyledi mod olduğunu ama mod da olsa kaliteli bir mod bulduğu için benden yüksek bir puan alacak. Çünkü arkadaşlar modun serbest olduğunu söylemiştik yorulmasınlar diye. Kimileri modla, kimileri alın teriyle yaptı. Ama serbestse bu çocuk da iyi bir puan alacak. Bak İstanbul'dan Zonguldak'a kadar yolculuk demiş reis.
Tamam, otobüs mor, güzel, kalbimi çalmış olabilirsin ama otobüsler mod dedik. Otogarı kendiniz yapın dedik. O kadar da değil. Benim puanım ona göre olacak.
Ne veriyorsan ver reis. Benim buraya puanım sekiz. Görmüş olduğum en kaliteli, en güzel otogar.
Benim de buraya puanım beş. Mod.
Ta'yı geçti ama bu Venom'dan daha iyi reis.
Yo, beş puan verdim. Bir puanla Tağ'ı geçemedi. Tağı birinci.
Allah Allah.
Tağı her şeyi kendisi yapmış.
Neyini kendisi yapmış ya. Vallahi ben bu çocuğu birinci yapmak çok istiyordum ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Eline emeğine sağlık. Şöyle kaliteli otogardan da bir kapak fotoğrafımızı alalım. Sonrakine geçelim. İsa'nın otogarına geldik. Baktığımız zaman Zonguldak otogarına biraz benziyor ya gülüyorum. En son Zonguldak'a geldiğimde arkadaşlar Zonguldak otogarı tadilattaydı ve aynı buna benzer bir görünümdeydi. Aynısını yapmış gibi. Yani aynı modu indirmiş gibi. Çok güzel.
Vallahi benziyor.
Peronlarımıza bak reis.
Çok güzel duruyor. Gayet güzel duruyor. Bu da modun içinden geçmiş. Her tarafı mod.
Ee ne yapsın? Mod serbest dediysek çocuk da bir modun içinden geçecek.
Aşkım benim bak şunu bir anla. Otobüsler falan dedik. Modlu olabilir ama otogarı kendiniz yapın dedik de.
İsa'cığım senin gözlerinden öpüyorum aslan kardeşim. Ama hala bilet satın alma gişeleri yok gibi. Var mıymış? Bak Zonguldak, Siirt, Diyarbakır, İstanbul. İstanbul, Adıyaman, Ankara, Bolu, Diyarbakır, Kilis. Keşke firmaların ismini de yazsaydın şöyle büyük bir şekilde. Ben bunları çok bekliyordum arkadaşlar da hiç yapan yok ya.
Demek ki kardeşlerimiz biz kadar yolculuk yapmamış. Firmaları falan da bilmiyorlar demek ki yapmamışlar aşkım. Benim buraya puanım iki.
Ne ikisi? Benim buraya puanım sekiz.
sekiz mi? Sen buraya iki verdiğime dua et ya. Mod sıfır normalde.
sekiz, iki daha on puan İsa'cığım. Ne yazık ki Ayşo Reis yüzünden birinci olamadım. Bak burada ne yazıyor? Geblo bekle Ayşo'm geliyorum. Hadi çık. Little Shine. Senin otogarın daha önceki kardeşlerimizin otogarına benziyor. Sen de modun içinden geçmişsin. Güzel geçmişsin. Vallahi seni tebrik ediyorum. Ama kendine göre de bir şeyler eklemişsin sanki buralara.
Kapı eklemiş, ekle ekle. Çok bir şey eklemiş.
Ne kapısı gülüm, baksana buralara peronları da eklemiş. Ama peronları dolduran otobüsler yok.
E, otobüsler nerede?
Evet. Neden otobüs koymamışsın kardeşim? Yani bu modu indirebiliyorsan otobüs modunu da indirebilirdin.
Bir puan.
İki mod yapacaktın, yoluna bakacaktın. Benim buraya puanım iki.
Bir puan.
Tamam, üç puan toplamda. Geldik Ali kardeşimizin otogarına. Bu da ufak bir köy otogarına benziyor. Ne yazıyor? İstanbul Zonguldak bilet almayalım. Adamsın işte oğlum ama sen de firma ismi yazmamışsın. Reklam yok burada. Yazsan ne olurdu canım kardeşim? Burada peronlarımız var. Bu da aynı YouTuber'ı izleyerek yapmış herhalde. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Buradan şöyle bir içeriye dalalım ya. Ben var mıyım acaba otobüsün içinde?
İçeride ben varım.
Sen de yoksun, ben de yokum reis. Bu kafası kopan ben miyim acaba?
Aşkım Allah korusun.
Burası arka kapı. Buradan molalara iniyoruz. Hapşıracağım şimdi arkadaşlar. Hapşıyor!
İyi yaşa hayatım.
Hep beraber. Şimdi başka bir ekstram var mı canım kardeşim? Yok gibi. Abi gel diyor. Bakalım puanını arttıracak bir şey var mı? Ey şu reis'in otobüs firması.
Bak.
Emek vermiş reis. Benim buraya puanım yedi.
Benim de puanım buraya emek vermiş. Her şeyi kendisi yapmış. Otogar da yazmış. Ekstra. Benim de buraya puanım. Keşke bizi de koysaydın yedi.
yedi yedi on dört puan. Tağıyla aynı puanda mı?
Evet.
O zaman iki birincimiz var gibi. Venom'la Ali on dört puanla birinciliği paylaşıyor. Onları geçen olmazsa ikisi birinci olacak. Salih Eymen Pro Fethiye otogarı yapmış. Burada ne var? Geblo ile şu otogarda çay içiyorlar. Pamukkale Kamil Koç. Yapmışsın da ayrı ayrı yapsaydın ya aslanım benim. Esenköy Üzümlü Pamukkale. Bak işte bu ya reis. Vallahi işte bu. Baksana çocuk on numara yapmamış mı?
Çok güzel yapmış. Hepsini ayrı ayrı ve mor yapmış otogarı. Benden güzel bir puan alacak. Otobüsün var mı?
İşte otobüsü yok. Tek sıkıntın otobüs ve peronlarının olmaması Salih'cim.
Bunları yapmış olsaydın eğer ki harbi diyorum birinciliğe oynardın. Onlar neresi otobüs oğlum? Burası gişe anasını satayım ya. Otobüs şeklinde gişe yapmışsın.
Bunlar otobüs değil harbiden. Bunlar gişe. Şimdi puanı kırdıracaksın bana. Ne otobüsü?
Neyse bir yedi puan hak ettin oğlum yine.
Yok, ben yedi veremem otobüs olmadığı için. Kusura bakma Salih'cim. Çay içmemize de sevindim. Normalde altı verecektim. Çay içtiğimiz için yedi verdim ben de.
yedi veremem diyorsun, yedi veriyorsun. Sen çok değişik bir kafadasın reis ya. O zaman üç birincimiz var.
Aşkım.
yedi yedi on dört puanla Salih Eymen Pro'da birinciliği paylaşıyor.
<laughs>
Allah Allah.
Aşkım. Değiştirebilir miyim? Bir puan düşürebilir miyim?
Değiştiremezsin. Verdin artık reis.
Ulan beş verecektim, altı yapacaktım, altıyı yedi yaptım. Yanlışlıkla birinci oldu, iyi mi?
Yağız kardeşimizin otogarı. Oo, otobüsler niye böyle gelişi güzel dizilmiş buralara? Tamam, otobüslerin mod da otogarın da mı mod acaba? Şuraya bir girelim. Ne yazıyor? Cidiller İstanbul Kastamonu Cide. Kamil Koç İstanbul Zonguldak. Hadi bakalım, yolcu kalmasın dışarıda. Sevenlerin kavuştuğu bir otobüs firması. Kavuşamayanlar turizmle seyahatimiz başlayacak. İstanbul Kastamonu tamamdır. Buradan içeriye girişimiz var mı? Oo, otobüsü kullanıyorum bir saniye.
Aşkım gel Zonguldak'a binmiş gel.
Nasıl hareket ettireceğiz biz bu otobüsü? Bu hareket etmiyor arkadaş. İki katlı otobüsü var. Hadi. Aha, bunu kullanabiliyorum reis. Ben bununla Zonguldak'a doğru gelirim herhalde.
Bekliyorum aşkım otogarda.
Neyse reis, puanı kaç buraya?
Şimdi otogarı kendisi yapmış. Otobüsler mod. Otobüsler de gayet güzel. Otogarın içinde böyle peronlar olsaydı ve biz olsaydık. Oradan puan kıracağım. Onun dışında gayet güzel. Hoşuma gitti. Ve ben buraya yedi değil sekiz puan veriyorum.
Ben de beş puan veriyorum güzel kardeşim. sekiz, beş daha on üç puan. Şimdi bu durumda arkadaşlar üç tane birinciliği paylaşan kardeşimiz var. Sizce kim birinci olmalı? Yorumlara yazın ki yorumların seçmiş olduğu kişiyi birinci yapalım. Bir sonraki videoda da diyorum ki mod yine serbest olsun. Sadece modla en iyi sarayı bulan kişi, yani en iyi saray modu bulan kişi kazanmış olacak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz kankiler.